Potasyum ve klor atomları arasında oluşan bağ türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Elektron dağılımı yapıldığı zaman iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde dağılım yapılır. Son katmanda bir elektron olduğu için potasyum metaldir. Klor elektron dağılımı iki, sekiz, yedi şeklindedir. Son katmanda yedi elektron olduğu için klor bir ametaldir. Metal ve ametaller arasındaki bağ türü ise iyonik bağ olup cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi moleküllerden oluşmaz? Moleküllerden oluşan bileşikler kovalent bağlı bileşiklerdir. İyonik bağlı bileşikler ise moleküllerden oluşmazlar. Kovalent bağlı bileşikler ametal ametal arasında, iyonik bağlı bileşikler ise metal ile ametal arasında olur. Bu durumda seçenekleri inceleyelim. Karbon ametal, oksijen ametal olduğu için yapıda kovalent bağ vardır ve bu bileşikte moleküllerden bahsedebiliriz. B seçeneğinde karbon ametal, hidrojen ametal olduğu için yine kovalent bağ vardır. Moleküllerden bahsederiz. C seçeneğinde karbon ametal, hidrojen ametal, oksijen ametal tamamıyla kovalent bağlardan oluşur ve moleküllerden bahsedilir. D seçeneğinde sodyum metal, klor ise ametaldi. Dolayısıyla yapıda iyonik bağ vardır ve iyonik bağlarda moleküllerden bahsedilmez. Bu durumda sorunun cevabı D seçeneği. İyonik bağlı bileşiklerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Metalin elektron vermesi, ametalin elektron almasıyla oluşur. Doğru. Sıvı halde ve sulu çözeltisinde iletkendir. Doğru. Çünkü iyonların hareket edebilmesi için sıvı bir ortam olması gerekir. Net iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti oluşur. Biri artı yüklü, biri eksi yüklü olacağı için elektrostatik çekim de söz konusu olacaktır. Üç öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Kurşun elementi bileşiklerinde artı iki ve artı dört değerli kalmaktadır. Buna göre nitrat köküyle yapmış olduğu bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle nitratı paranteze alıyoruz. Ve bu durumda kurşun artı ikinin yüküyle nitratın eksi birinin yükünü çaprazlayarak bileşik formüllerini oluşturuyoruz. Yani kurşun bir yazılmaz formülde parantez aç N O üç parantezin köşesine iki. İlk bileşiğimiz bu şekildedir. İkinci bileşikte de yine aynı şekilde yükleri çaprazlayarak formülü yazıyoruz. Kurşun parantez aç N O üç dört şeklinde yazılır. Ve sorunun cevabı A seçeneğinde vardır. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisinin yukarıda ismi verilmemiştir? Potasyum permanganat B seçeneğinde, kalsiyum bikarbonat D seçeneğinde, çinko oksit C seçeneğinde, amonyum nitrat A seçeneğinde verilmiştir. İsmi verilmeyen seçenek E seçeneğindeki kalsiyum karbonat.
Yukarıdaki bileşik formülleri verilen maddelerden hangisinin adlandırılması doğrudur? Birinci bileşikte alüminyum ve nitrat kökü olduğu için alüminyum nitrat doğru adlandırma. İkinci bileşikte demir ve karbonat var. Bu bileşikte demirin yükü artı iki olduğu için demir iki karbonat doğru adlandırma. Oksijen eksi iki, kurşunsa bu bileşikte artı dört şeklinde iyon yüküne sahiptir ve adlandırma yapılırken kurşunun iyonu belirtilmelidir. Kurşun dört oksit doğru bir adlandırmadır. Bu durumda cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin anyonu çok atomlu bir iyondur? Anyon eksi yüklü iyon demekti. Bu durumda bakalım sodyum katyon, bromsa anyon ancak tek atomlu. Kalsiyum katyon, oksijen anyon ancak tek atomlu. Potasyum katyon ve karbonat anyon ve işte burası çok atomlu bir iyon. Dolayısıyla sorunun cevabı da C seçeneği. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Civa değişken değerlik alan bir metaldir. Dolayısıyla bileşikteki yükü mutlaka belirtilmelidir. Oksijen eksi iki, civa ise artı iki değerlik alır. Adlandırmada civa iki oksit şeklinde olmalıydı. A seçeneğinde hata vardır. Demir yine değişken değerliklidir. Bu bileşikte artı iki yükseltgenme basamağına sahip olduğu için demir iki oksit doğru adlandırma. Alüminyum sülfür doğru, kalsiyum sülfat doğru, magnezyum florür doğrudur. Yanlış olan cevap A seçeneğidir. Yukarıda isimleri verilen bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalsiyum hidrür, kalsiyum iki A grubu elementidir. Dolayısıyla bileşiklerinde artı iki değer alır. Hidrojen ise metallerle eksi bir değerlik alacağı için bu bileşiğin formülü C A H iki şeklinde olur. Potasyum hidroksit, potasyum bir A grubudur. Artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Hidroksit ise çok atomlu ve eksi bir yüklü bir iyondur. Buradaki bileşik formülü ise K O H şeklinde yazılır. Sodyum klorat, sodyum bir A grubudur. Artı bir. Klorat ise C L O üç eksi bir yüküne sahip çok atomlu bir iyondur. Ve bileşik formülü yazıldığında N A C L O üç şeklinde yazılır. Verilen bileşiğin formülleri B seçeneğinde doğru cevap olarak bulunur. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi suda çözündüğünde en büyük yüke sahip katyon verir? Baktığımız zaman sodyum sülfür bileşiğinde kükürt eksi iki ancak sodyum artı bir yüküne sahiptir. B seçeneğinde nitrat eksi bir, alüminyumsa artı üç yüküne sahiptir. Kalsiyum artı iki, kükürt eksi iki, klor eksi bir, potasyum artı bir ve amonyak suda çözündüğü zaman amonyum iyonunu verecektir. Bu durumda en büyük artı yüke sahip alüminyumdur ve cevap B seçeneğidir.
X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili bilgiler verilmektedir. Buna göre aşağıda verilen hangi iki çift arasında elektron alışverişi sonucunda bir bağ oluşmaz? Elektron alışverişi demek iyonik bağ demektir. İyonik bağ ise metal ile ametal arasında oluşur. Öncelikle X, Y, Z ve T'nin metal mi ametal mi olduğunu bulalım. X üçüncü periyot alkali metaldir. bir A grubudur demek ki X bir metalmiş. Y birinci periyot bir A grubuysa Y ametaldir çünkü bu hidrojendir. Z ikinci periyot yedi A grubuysa ametaldir. T üçüncü periyot üç A grubuysa bu yine metaldir. Bu duruma bakalım. X ile Y arası metal ile ametal arası iyonik bağdır. T ve Y arasında T metaldi, Y ise ametaldi. Dolayısıyla iyonik bağ olacaktır. X metal, Z ametal, iyonik bağ. Y ametal, Z ametal ise kovalent bağ olur ve bunun sonucunda elektron alışverişi değil elektron ortaklaşması olmalıdır. Sorunun cevabı D seçeneği. Yukarıda X N ile Y M iyonlarının katman elektron dizilişleri verilmiştir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle yüklerini bulalım. on iki protona sahipken toplamda on elektrona sahipse demek ki iki elektron vermiştir ve N değeri artı ikidir. on yedi protona sahipken toplamda on sekiz elektrona sahipse Y M değeri eksi birdir. Buna göre X N ile Y M arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucu iyonik bağ oluşur. Yani zıt yüklerin sonucunda iyonik bağ oluşur diyor. Birinci öncül doğrudur. Formülüne bakalım. Çaprazlama işlemi yapıyorduk. X bir, Y iki şeklinde bileşik formülüne sahip olur. İkinci öncül doğrudur. X N anyon yani eksi yüklü diyor. Y M katyon yani artı yüklü diyor. Ancak öyle değil. X katyon, Y anyon olmalıydı. Üçüncü öncül yanlış olduğundan cevap bir ve iki C seçeneği.